Herkese merhabalar. Sağlıklı, mutlu, neşe dolu bir gün diliyorum. Şimdiden hepinize hayırlı iftarlar olsun. Bu akşam iftar için ben kavurma yapacağım. Dana kavurma. Gerçekten lokum gibi oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Burada 2 kilogram kavurmalık doğranmış dana etim var. Bunun normalde püf noktalarından biri iç yağının olması ama ben kuzunun hiçbir mamulünü tüketemediğim için şöyle elimde yaprak sarmanın altına koymak için ayırdığım dondurucumda kaburgalarım vardı. Bunun içerisine yağlarını vermesi için attım. Şimdi ocağa alacağım ve orta ateşte suyu çıkana kadar pişireceğim. Evet, şöyle kıvamını görmeniz için piştikten sonra çektim. Gerçekten lokum kıvamında bir kavurma elde ettim. En kısa zamanda bu tarifimi kesinlikle deneyin. Ama püf noktalarına dikkat edelim. İyi bir kavurma yapmak için içerisine soğuk su kullanmıyorsunuz. Tereyağı kullanıyorsunuz. Kullandığınız et de çok önemli. Boyutları bile çok önemli. Yani ben çok iri kullanmıyorum. Çok minik de değil böyle. Tam kavurma kıvamında boyutlarını ayarlıyorum. Ve iç yağ çok önemli. Kesinlikle yağ kullanın. Harika görünüyor. Mis gibi kokuyor. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, lütfen yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı iftarlar diliyorum. Bu mübarek günlerde dilekleriniz, dualarınız hayırlısıyla kabul olsun inşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.